Ben dedim oğlum çıkaracağım diye.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Oy tamam İzmirli sen bu işi biliyorsun la dizi. Oğlum satayım. Ritüel mi yapıyor burada? Biz büyücü müyüz? Sen niye bize böyle açtırıyorsun? Ananı satayım. <laughs> Abi büyüksün abi. <laughs> 200 oldu ya mesela. Şimdi tıklıyorum, bir tane daha veriyor. Burada gördüğünüz buz diyarını artık yağma sandığına, yani 7. seviyeye atlattım. İşte 15.400 UC var. 15.400 UC ile birlikte DP sandığının içinden geçip materyal.exe hilesi yaptıktan sonra
Oğlum heyecanlanma lan.
Buz diyarını, yani takipçimin Bager'in buz diyarını 7 seviyeye kadar götüreceğim. Bence çok da rahat bir şekilde yapacağıma inanıyorum arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde olur. 7 tane hiçbir şey yani. Zaten şurası kaç defa dolacak. Patır putur buradan çıkarırsak 10 numara 5 yıldız.
Sen 8K'da 5 tane çıkarmışsın abi. 15K'da Allah bilir ne kadar.
Tabi oğlum 8K UC ile 5 tane çıkarmışım ben.
Hatırlamıyorum ama çıkarmışım yani.
Ne oluyor lan? Bizde yavaş yok. Açmaya başlıyorum. Ama niye böyle? Hop. Boya verdi. Aa bizim boyamız da yok. Bize boya da lazım he. 20 tane boya var. 100 tane boya istiyor. Bizde 20 tane boya var. Bizim ekstra boya da çıkartmamız lazım. 15.000 UC ezi yok bunun ya. Para bizde. Eziyoruz ki, öldürüyoruz ki UC'lere.
Öldürüyoruz ki.
Kılıç verdi. Hop. Bunu da vermedi.
Anan nikah. İki oldu, hiçbir şey yok ortada.
Bir küfür ederim. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Şş, kendine gel lan, materyal ver oğlum bize. Materyal vermen lazım. 2 oldu bak. 1080 UC'de hiçbir şey vermedi.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Umut'un o zaman şansını açtım. İzle şimdi. Devam ki. Umut çık git la buradan. Oğlum. Niye lan? Niye çıkmıyor oğlum?
Elimize verdiler.
Çıkması lazım ama ha. 3 boya. 3 boya da tam boya önemli. Boya versin biraz ama ver lan artık materyal.
Anan anan.
Ager ne yaptın la bu hesaba? Bir dakika ya. Oo herkes tepsiliyor bizi. Adamsınız lan. Tepsileyin lan bizi. Parmaklayın lan. Parmak atın bize. Hep var ya bu karakter yüzüne ha bu. Çıplak kalırsa kesin çıkar.
2000 years later.
Hadi. Geldi geldi. Ben biliyorum oğlum, ben bu işi biliyorum. Bir tane verdi bize. Tamam güzel. Güzel güzel tamam. Oğlum taktiği bilmeniz lazım arkadaşlar. Yani biz da burru değiliz ha. Siz bilmiyorsunuz, bizim çok önceden hileli bir şarkımız vardı. Bu şarkıyla ne zaman kutu açsak kesin çıkıyordu. Geliyor. Bak.
İzle.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Oğlum biz bu işe geçen cumartesi başlamadık. Ben dedim oğlum çıkaracağım diye.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Geliyor, bir daha geliyor bak. İzle şimdi, bir daha geliyor. Geldi geldi, bir daha geldi. Kaç oldu lan? 3 mü oldu? 2 mi oldu? Kasım abi yürü ya. Kasım reis ya. 10.000 UC hala var UC'miz, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey bakacağım. Kaç tane oldu lan? 2 tane olmuş henüz. Bize 5 tane daha lazım. Şuradan zaten bak, şuradan bir tane aldım bile. Bir tane aldım bile buradan, tamam mı? Etti 3. Şimdi buradan bir daha açarsam boya çıkacak. O yüzden açmıyorum.
Hoşdur. Ama bana ne?
Şimdi tekrardan devam ediyorum. Buradan devam ediyorum. O 2 olunca bir daha açacaksın. 2 olunca bir daha açacaksın. Öyle öyle devam edeceğim. Arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var. Biliyorsunuz ki yeni sezonda bedava sürümcü dans falan alıyoruz ve siz hala almadınız. Aranızda almayan elbet vardır. Bugün o almayanlar için çok güzel bir çekiliş düzenliyorum. Biliyorsunuz ki yeni bir yayın platformuna geçtim ve sizlerden destek bekliyorum. Şöyle bir şey düşündüm. Bana destek verenlere ben de destek vereyim. Açıklama kısmındaki NONOLIVE linkinden beni takip eden birçok kardeşime ben UC desteği, UC çekilişi yapmak istiyorum. Zaten bunları yayınlarda falan yapacağız. Çoğunuz hangi platformda yayın açtığımı bilmiyorsunuz. O yüzden bu videoda belirtmek istedim arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Nono Live'dan beni takip ederek çekilişlere, UC çekilişlerine, RP çekilişlerine, tüm çekilişlere katılabilirsiniz. Ve bugün arkadaşlar 5-5.30 gibi Nono Live'da yayında olacağım. Yayına katılın. Yayında UC çekilişleri, RP çekilişleri olacak. Hala RP almayanlar ve UC'ye ihtiyacı olan kardeşlerimi Nono Live'daki canlı yayınımıza bekliyorum. Adamsınız, seviliyorsunuz. Ama hiç böyle tahmin ettiğim gibi olmuyor. Bekle, doğru. Buz diyarını çıkarttım, tamam mı? Taktiğe bak şimdi, birinden taktik aldım oradan. Limondan. Buz diyarının şeyini çıkarttım. Bir tane attım. Hadi bakayım. Hadi lan. Hadi lan. Banlayın. Banlayın limonu. Limon banlayın. Açtım bir tane daha lan. Gelecek gelecek. Geldi oğlum geldi. Sen çaktırmasana ya.
Sen daha dursana ya.
Anan anan.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Anan oğlum bu ne la? Niye bu kadar az veriyor?
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Bundan da 10 tane yapıp buz diyarı çıkarıp buz diyarından da 3 tane materyal alıp geliştirmemiz yok mu?
Ananın amı.
Şimdi bir tane Emir'in şansını açıyorum. Tamam hadi. Emir çıkmazsa seni DC'den de banlıyorum, her yerden banlıyorum, haberin olsun. Oy! Ananı. Bu var mıydı la sende? Yokmuş, bunu da çıkarttık. İyi lan iyi lan iyi lan. Çıktıysan ya. 200 oldu ya mesela. Şimdi tıklıyorum, bir tane daha veriyor.
Beyin bedava. Taktik de bedava arkadaşlar. Bunu unutmayın. Her zaman şu 200 olunca açacaksınız. Çünkü mesela 100 ya, bunu da açarsan bana boya verecek. Biraz akıllı olun. Cırıl hadi senin için açtım lan. Boya verdi. Bundan verdi. Verme bunlardan la. Anan anan. Oğlum bu niye böyle yapıyor ya?
Anne benim keleşim nerede?
İbo abi bu böyle gitmez. İbo abimin şansını açıyorum. Şimdi bunların hiçbiri yokmuş. Bize materyal lazım arkadaşlar. Hadi bakalım materyali ben attım. Aa, konuşamadım. İbo abimin şansını açtım. İbo abi. İbo abi de artık çıkaramıyor. Gerald için iki tane tekli açacağım. Öyle dedi. Tamam Gerald, bir tane tekli açtım senin için. Bir tane daha açacağım daha sonra. Gerald ban geliyor. Çıkmazsa ban geliyor. Geldi bak bu sefer. İçime doğdu, geldi. Oy tamam İzmirli, sen bu işi biliyorsun la dizdi. Ooo satayım. İzmirli'ye bir moderatörlük.
İzmir'de ne yaptık öyle ya?
Vay vay düşmanlarını. 6 tane olmuş, bir tane lazım. La sen karışma sen benim işime, ben hallediyorum burada ya. Ben çözüyorum burada işi ya.
Oğlum heyecanlanma lan.
Uuu bir tane daha lazım. Onu da şuradan alıyoruz. Bizi uğraştırmıyor. Ondan sonra çekip gidiyoruz, tamam mı? Buradan alıyoruz, çekip gidiyoruz. Senin ben ağzına tüküreyim. En böyle gerekli olan yerde çıkmazsın ya. Senin ben ağzına tüküreyim. Bir tane daha onlu vurdum. Bekle bekle, sıkıntı yok. Buradan bir tane daha açacağız. İnşallah yine boya vermez ya. Boya verirse sıkıntı. Leblebi diyerek aç. Leblebi. Püh! Oğlum bu ne lan? En ihtiyacımız olan yerde çıkmıyor. Sıçacağım ha. Ya keşke 200 yapsaydı. Ben sizi niye dinledim? Ben UC cebimize kalsın. Kendimi çok atarım diyor ya. Vay ananı avradını, yemedi. Bir tane lan. Ver gidim ya. La bir tane oğlum. La bir. Bir tane ver, çekip gideceğim ya. Olabilir ya, basacağız da. 3 DP'ye tıkla, bir tane sete tıkla. 1, 2, 3. Bir tane set açtım. Çıkmazsa ağzına tükürdüm. Ritüel mi yapıyor burada? Biz büyücü müyüz? Sen niye bize böyle açtırıyorsun? Onları satayım. <laughs> Büyüksün abi. Abi büyüksün abi. <laughs> Helal lan. Vallahi iyi bildi ha. Bakayım bir dakika. 7'ye 7 oldu. Ama ve lakin bize 8 tane daha boya lazım.
Boya.
Sadece 8 boya. Onu da zaten 2-3 tane açarsak çıkar diye düşünüyorum. Tamam artık verme materyal. Bacağına sıçayım. Verme. İstemiyorum. Boya ver yeter. Boya ver bak. Oğlum boya bile vermiyor. Boya materyalden değerli oldu ananı avradını.
Oğlum boya vermiyor. Dükkandan mı alsak? Garanti 8 yapalım biz bu boyayı. Ondan sonra hepsini ona basak oğlum. 40 uc mi? 320 uc lan, bir 10 tane açılım bile değil. Çıkmıyor, manyak mısın? Dükkandan alınır.
Abi çıkar daha açacağız.
Tamam açıyorum ben orayı, tamam. Sen bu işi bilmiyorsun. Sen bu işi bilmiyorsun. Ben buradan daha materyal bulacağım oğlum. Sen rahat ol ya.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Hani oğlum boya çıkıyor mu çıkmıyor sakat. Evet çıkıyormuş ama olsun.
Abi bak çıkacak 8.
Tamam devam. Ne kadar materyal çıkarabilirsek o kadar iyi arkadaşlar ya. Uçak uçak istemiyorum ben. Materyal önemli, materyal. Diğer silahlara da lazım.
İşte ne çıktı abi? Ya ben dedim.
Vuruyor la. Hop 5 tane daha boya. Aa bir tane daha bu setten çıktı. Vardı oğlum zaten bu ya. 5 tane daha boya. Harbi çıkıyormuş lan. Keşke sizin ağzınıza tüküreyim chat. Sizin yüzünüzden gittim ben boya aldım 320 UC'ye.
Helal etmeyeyim.
Hop. Güzel, sıkıntı yok. Oğlum sıkıntı yok. Rahat ke la. Rahat ol la. Devam ke. Bir tane daha materyal. 10 numara 5 yıldız. 150 UC de cebimize kaldı. Hop bir kutak yani 10 numara 5 yıldız. Şimdi burada gördüğünüz buz diyarını artık yağma sandığına, yani 7. seviyeye atlattım.
Baltimore Rolls Royce Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas. Kamyon çeker kangal.
10 numara 5 yıldız oluyor mu bilmiyorum. Bir denemek lazım. Yani öyle mi olur öyle şeyler ya. Sen mesela belki şey yaparsın onlar ya. Ya. Olur olur öyle ya şeyler ya. Boş ver oğlum, ne olacak ya?
Abi.
Buz diyarını 7 seviye yapmış bulunmaktayız. Yağma sandığına kadar geldi. Çok şükür. Çok şükür arkadaşlar. Buna da şükür. Bugün de çok şükür. Bir takipçimizin buz diyarını fullledik. <laughs> Diğerleri de Instagram'dan bana ulaşsın artık.